Yeni bir Gun Game şeyine hoş geldiniz işte ya. Güzel muhabbetli, bol adam gömmeli, güzel hileli maçlara galiba kazanamayacağız. Hiç vuramıyoruz. <laughs> Bıçak yedim. Aa, oğlum adamın kafasına vururlar. Oğlum bunlar nerede lan? Oğlum bu ne oğlum? Bizimki, bizde adam yok mu? Dört mermim var. Öldüremedim. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Arkadaşlar, burada çok bebe var. Şu bebeleri görünce benim de bebek, yani çocuk oldum, bebe olduğum dönemler aklıma geldi. Bizim sınıfta Mustafa diye biri vardı. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Mustafa diye biri vardı. Ha şurada taşı öldüreyim. Mustafa silgi yerdi. Uç yerdi. Tabii ben bunu fark ettim ya. Oğlum çok yedim lan konuşurken. Tabii ben bunu fark ettim ya. Alt, benim de direkt ampuller yandı. Şu ampul deyince şu AK Parti falan anlamayın ha. Ya ya ben taraf maraf tutmam, AK Parti falan değil. Herkes böyle şimdi ampul dedim, o şimdi yorumlarda belirtirsiniz. AK Parti, AK Parti, bu AK Partici bize şey yapıyordu. Öyle bir şey yok arkadaşlar, ben AK Partici falan değilim. Ben aslında kimseci değilim. Ben parti falan tutmuyorum. Neyse. Hep derler boş adam mısın parti. Oğlum nereye sıkıyorum oğlum ben ya? Ya bu ne oğlum? Sanki Çanakkale Savaşı'ndayız ya. Bu ne ya? Neyse. Mustafa'ya dönelim ya. Ne Mustafa mıydı lan ismi? Mustafa'ydı ya. Kafayı yedim ya. Bu ne oğlum ya? Yeter lan. Neyse Mustafa bir gün yine silgi yiyordu. Ben dedim ki bu iş böyle olmaz. Benim kantinden gidip cips almam gerekiyor böyle tasolu, taso çıkanlardan. Düşündüm, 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 düşündüm. Gittim uçla silgiyi buzluğa attım evde. Buzdolabına attım. Ve bunlara dondurma diye Mustafa'ya bir cips karşılığında satmıştım.
Dondurmalı işte, dondurmalı silgili üç. O işte çok sevindi de. Biz daha böyle bir saçma bir anımızdı ama şu an hiç gülemedim. Kendi anıma gülemedim çünkü burada bizi savaş ediyoruz burada. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya? Arkadaşlar millet soruyor kanal büyüyünce ne olacak? Kanal büyüyünce ne yapacaksın diye. Kanal büyüyünce bu kanal unlost olacak. Belki anında değil ama sonra lost olur, son lost'uyla. Bilmiyorum oğlum ya. Oo, gördün mü? Oğlum Polat Alemdar gibi çift silahla dolaşıyorum lan. Kanka bu pompalıyı Adanalılar güzel oynar bak. Adana'da pompalı taşımak serbest. Adana'ya özel Adana valisi pompalıyı serbest yapmış. Ekmek, halk ekmeğinde pompalı dağıtıyor Adana valisi. O yüzden Adana'ya gidince pompalıları görmeniz falan normal, bedava. Okula götürüyorsun. Manitayla buluşurken manitaya götürüyorsun. Yani Adanalı bir sevgilim vardı. Doğum günü hediyemde bana pompalı getirmişti. Ben tabii başta İstanbulluyum ya, kültürlüyüm. <laughs> Ben başta onu pompalı şekilde pasta sanıp ısırmıştım. Maalesef pasta çıkmadı ve dişlerim aşırı çatladı. <coughs> Kusura bakmayın. Tabii kız o andan sonra benden ayrıldı. Tebrik ederim kardeşim. Kız ondan sonra benden ayrıldı. Pompalı ne oldu? Pompalıyı da vermedi tabii ki de. Neymiş, bir tane daha sevgilisi varmış, ona verecekmiş. Ben de bana ne dedim. Yani öyle, bu da bir böyle bir saçma bir anımdı. Yani var işte size diyeceğim şey şu. Adanalı kızlar güzeldir, hoştur, bakımlıdır ama tehlikelidir. Her an bir bıçak, her an bir pompalı görebilir, alabilirsiniz. Bu videomuz da burada son buluyor. Niye bunu anlattım, niye özelimi size anlatıyorum bilmiyorum. O on kişi, bak on üç aboneyiz. üç kişi, on üç kişi izliyor videoları genelde. üç aboneyiz. O on kişi lütfen abone olsun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.